Merhaba arkadaşlar, bugün sosyal medya üzerinden bize en sık sorduğunuz soruları cevaplıyoruz. Yarım asırlık bir geçmişe sahip olan üniversitemizin her alanda yeterli kapasiteye sahip binası mevcuttur. Binalarımız sistematik olarak planlı bir şekilde yenilenmektedir. İngilizce hazırlık eğitimi Yabancı Diller Yüksekokulumuz tarafından verilmektedir. Öğrencilerin seviyesine göre A bir, A iki ve B bir seviyesinden başlayıp B iki seviyesine gelene kadar yarı yıllık bir eğitim verilmektedir. Ayrıntılı bilgiyi Yabancı Diller Yüksekokulu sitemizden öğrenebilirsiniz. Üniversitemizde Erasmus, Mevlana ve E S C olmak üzere üç tane değişim programı bulunmaktadır. Brezilya'dan Kanada'ya, Hindistan'dan Japonya'ya yüzlerce üniversite ile arasında değişim programı protokolü vardır. Detaylı bilgiye Uluslararası İlişkiler Birimi web sitemizden ulaşabilirsiniz. Üniversitemizde yirmi fakülte, bir devlet konservatuarı, bir yüksekokul, üç enstitü, on dört tane meslek yüksekokulu bulunmaktadır. Bütüncül bir gelişime esas alan Ondokuz Mayıs Üniversitesi'nde iletişimden fene, tıptan güzel sanatlara çok geniş bir yelpazede akademik çalışmalar yürütülmektedir. Üniversitemizde beş yüz altmış profesör, iki yüz seksen doçent, üç yüz seksen üç doktor öğretim üyesi, üç yüz seksen öğretim görevlisi, sekiz yüz doksan altı araştırma görevlisi olmak üzere toplamda iki bin dört yüz doksan dokuz akademik personel görev yapmaktadır. Hocalarımızın akademik birimlere göre dağılımını web sitemizden öğrenebilirsiniz. Çarşamba Kampüsü, Bafra Kampüsü, Kurupelit Kampüsü ve Güzel Sanatlar Kampüsü olmak üzere dört adet yerleşkemiz bulunmaktadır. Yerleşkelerimizin içinde ve yakınında birçok yurt ve apart tarzı barınma imkanlarının yanı sıra sosyalleşebileceği, sportif faaliyetlerini yapabileceği tesislerimiz vardır. Ayrıca eğitimlerimizde kullandığımız son teknoloji laboratuvarlar ve bunun gibi olanaklarımızla öğrencilerimizin aldığı eğitimleri uygulama fırsatı sunmuş oluyoruz. Güzel Sanatlar, Çarşamba ve Bafra yerleşkelerimiz merkezi konuma sahip olup ulaşım imkanlarının kolayca sağlanabileceği yerlerde konumlanmıştır.